Fadıl Akgündüz ağabeyimiz bize o cübbeli de dese biz ona ne diyeceğiz? Ağabeyimiz diyeceğiz. Çünkü yaşı büyük. Ağabeyimiz bazı şeyler yazmışlar. Okudunuz mu bilmiyorum. Bazı şeyler yazmışlar. Burada ben fıkıh yönüne söylüyorum. Evvela şunu belirterek söze başlıyorum. E, cübbeli diye hitap etmiş. Çok doğru. Ahmet'i silmiş, hocayı da silmiş. E, adam akıllı bakmış. Dört senede benim ne mal olduğumu anlamış. Hocası da gitti, Ahmet'i de gitti, bir cübbelisi kaldı. E, belki ileride C nokta da yapılabilir. E, şimdi sizin gibi avaraklar otuz beş senedir beni sohbete devam ediyorsunuz. Çünkü kafanız çok çalışmadığından hala hocam hocam diye bana hürmet ediyorsunuz. Siz yani biraz saf adamsınız. Saf ama hakikaten safsınız. Hacı abi çok akıllıdır, uyanıktır. Ne mal olduğumu anlamış. Ben inanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. İnanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. Cübbelisi de fazladır yani. Ama Allah için söylüyorum. Ben de çok bir, bir nane, iyi bir nane değilim. Ben hemen kendimi kötülüyorum size, söylüyorum size. He, o bakımdan orada bir sorun teşkil etmez. Yalnız burada bir itham var. İthamda da diyor ki e, S T V kanalını izleyen kafir olur diyordu. Şimdi o kanala çıktı diye bir itham var. Bu neye taalluk ediyor? Bu benim hocalığıma taalluk ediyor. Ne demektir bu? Bu adama güvenilmez hocalığına. Çünkü neden? Dün kafirdir dediği yere şimdi çıkıyorsa bu adamın dinine, fıkhına güvenilmez demek midir, değil midir? He? Hayır, yanlış anladımsa söyleyin, cevap vermeyin. Yazık bana da beş dakika. Ya burada benim hocalığımın dışında şahsıma cübbeli desin, takkeli desin, cübbesiz desin, başım. Şimdi dersen ki bana o gün öyle diyordun, bugün böyle diyorsun, sen döneksin. Ben o zaman ilmi ve fıkhi bir izah getirmek zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Evet, zorundayım. Şimdi o diğer meseleler hariç. Şimdi efendi kardeşim, ben bu konuşmayı tabii evvel de yaptım. Konuşmayı izleye, yeniden dinledim. Konuşmada ben bir diziden bahsediyorum. Bir kanalı seyreden kafir olur deme hakkına hiçbir hoca sahip değildir. İstersen Vatikan'ın kanalını aç, sabaha kadar papazları seyret. Kafir olur musun? Niye kafir olacaksın? Bir kanalı izleyen kafir olur demek hiçbir hocanın haddine midir? O kanalda belgeseli var, haberleri var, reklamları var, bilmem nesi var. O kadar şey izleyen niye kafir olsun yani? Ben bunu demeye hakkına sahip değilim ki. Ben ne dedim? Bir dizi var. O dizide, ha onun e, efendim müdürü, sahibi, şusu busu, herkes o diziden haberdar olmak zorunda mı? Bugün dünya kadar kanal var. Hepsinde bilmem ne kadar dizi var. Adam sahibinin çoğunun, yöneticisinin bile haberi olmaz. Onun dizinin yapımcısı onu kurgular. Geri kalan mürettebatın çoğu o bütün içeriği bilmek zorunda mı? Kim bilebilir ya? yirmi dört saat yayın yapıyor hepsi. O dizide ne geçmiş?
Dizide adam ölürken demiş ki ben demiş Ermeniydim, gizli Müslüman oldum. E şimdi efendim e, ölüyorum ama işte ben e, Müslümanlığımı gizledim. Tabii gizlemiş olabilir de e, pazar gün e, şeye gidiyorum, e, ayine gidiyorum, Cuma'da. Cuma gidiyorum efendim e, e, bundan İsa Peygamber de memnun olur, Muhammed Peygamber de memnun olur gibi adam öyle bir konuşma yapmış ölmeden evvel. Dizideki bir oyuncu veya neyse. Ben de dedim ki bu içerik, bu kelam şirktir. Yani o kişi cahil olabilir, bilmeyebilir onu söyleyen kişi. Bu konunun detayını bilmeyebilir. Nereden bilecek? Bizim ilahiyatçılar bile aynı görüşte. Bizim ilahiyatçılar aynısını söylüyor, ikisi de caiz diye. O ne bilsin adam? Adamın biri böyle demiş. Ben de diyorum ki bunları, bak şu kanalı demiyorum, kelimeyi dinledim. Bunları izleyen, ha bir vardır günah, bir vardır efendim itikat dedi. Günah belli, haram belli ama itikat meselesinde hassas olalım. Ve lakin orada bir mahsuf var. Yani bizim sözlerimizi, ha Kur'an'da da dolu mahsuf var. Her ayeti olduğu gibi anlatsan olur. Mahsuf nedir? Bir insan bu sözü izlese, ya ben de izledim, gavur oldu. Tasvip etmese, kafir olur mu? O zaman ne demektir bu? Öyle akıllı mantıklı insansınız hepiniz. Bir insan şirk içerikli bir şeyi izlerse, tasvip ederse, doğrudur derse ne olur? Ya, doğru mu? Sözümüzde miyiz? Var mı bir tavizimiz? Var mı bir geri adımımız? Yok. Ama bir kanalı seyreden kafir olur denebilir mi ya? Hangi mantık bu? Ben böyle bir şey demedim. Peki çıkma meselesi. Ne alakası var benim çıkma meselesine? Şimdi efendim e, ben flaşa çıktım mı? Kaç sene? Benden sonra, benden önce göbek atıyorlar mıydı karılar? Ee, orada asılıyor muydular arabesklere? Ne diyor orada? Kahpe felek diyor, sövüyor. Şimdi o e, flaşta veya başka bir kanalda bunu şarkıcı söylüyor. Bunu izleyen benimserse, tasvip ederse ne olur? Peki abi. Ne alakası kaldı şimdi bunun? Bir kanala. Bir kanala ne alakası kaldı? Efendim, ben şimdi Habertürk'e çıkacağım yarın. İnşallah. Bütün insanları haberdar edin. Davet ettiler, sohbet edelim, işte bir şeyler soracağız. Tamam, e, milleti haberdar edin. Saat onda başlayacak inşallah. Şimdi Habertürk'te bile şirk içerikli program var mı?
Geçen bir program, adını vermeyeyim reklam olmasın. O da beni çağırıyor da işte kadın meselesi olduğundan çıkmıyorum. Ee, Ayşe diye bir kadın var. Adı da Ayşe, adını niye değiştirmiyor bilmiyorum. Teklif ediyorum değiştirsin. O kadın Allah'ı inkar ediyor. Çatacak inkar ediyor. Orada iki hoca ondan baş edemedi dedim ya o zaman. E kadın inkar ediyor şirk. Onu dinleyen kafir olur mu? Olmaz. Bak şimdi az daha olur diyorsunuz ya. Siz de papağan gibi sallamayın kafayı ya. Onu dinle, ben de dinliyorum da ne diyor bakalım dediler ki bana şunu dinle cevap ver dediler. Dinliyorum da bunu dinleyen kafir olmaz. Tasvip ederse, vay anasını kadın doğru söylüyor ya, bu işler kendi kendine oluyor herhalde dese kafir olur. Hiçbir kanalı izleyen kafir olmaz. İçeriğinde şirk varsa hangi kanal olursa olsun kafir olur mu? Olur. İçeriğinde şirk varsa, tasvip ederse, tasvip ederse kafir olur. Hilal kanalı. Hilal kanalı İslami kanal geçiniyor. Çıkıyor adam orada ne diyor? Muaviye diyor. Ezan düşmanıydı. Parmağını kulağına tutuyordu. Ezanı duymamak diyor. Hazreti Muaviye radıyallahu anh'a iftira etti. Ben bizzat şahit oldum. E şimdi Hilal kanalı seyret. Buna inanan ne olur? Kafir oluyor. Buna inanan yine kafir olması ama şu var. Bu sefer Hazreti Muaviye'ye tabi ezan düşmanı kafir demiş oluyor. Bir sahabeye kafir dese, bir Müslümana da kafir dese kafir olur. Bak aynı tehlike Hilal kanalında çıktı şimdi. İnanırsa, inanırsa, ondan dolayıdır ki biz aynı yerde duruyoruz, sözümüzde duruyoruz. Bizim hangi kanala çıktığımız önemli değil, ne konuştuğumuz önemlidir. Konuştuğumuzda bir şeriatsızlık yoksa, sünnete muhalefet yoksa, ehli sünnete, icmaa muhalefet yoksa, hiçbir kanalda çıkmamız bizi bağlamaz. Öyle mi değil mi? E ondan sonra beş ay evvel de çıktık, bir saat sohbet yaptık. E ne oldu şimdi, ne değişti? Beş ay evvel de çıkıldı. Sohbet yapıldı Ramazan'ın ilk gecesi de. Ondan sonra gelelim. Ee, şimdi bu birinci mesele. Bunun cevabı anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Yani bu fıkıh meselesi. Ben bunu izah etmek zorundayım. Yoksa şu kanalı seyreden kafir dedi. Şimdi ben bu ithamı kabul edemem çünkü ehli sünnete uymuyor. Hiçbir kanalı seyreden kafir olmaz. Seyrettiği kanalda bir programda şirk varsa, ona inanırsa, inanırsa kafir olur. Her kanalda böyle şeyler kaçıyor. Olabiliyor, programlar olabiliyor. Programın konuğu, şusu, busu, bir telaffuz ehli sünnete muhalif, şeriata konuşabiliyor. Dolayısıyla zaten Müslüman uyanık olacak. Bunları alt bilgisi sağlam olacak. Yoksa cahil adam zaten her dakika zehirlenmeye müsaittir yani. Nerede bir tam ehli sünnet kanalı var ki hiç ehli sünnet dışı bir şey konuşturulmasın? Değil mi?
Bu kaçıyor yani. Biraz sonra ben hapse girdim, o zaman Beyan dergisi vardı. Ee, bu Adnan Oktarlardan yazı almışlar. Beyan dergisinde bir de baktık, eşyanın hakikati yoktur. Yani Söfestaiye mezhebi, ehl-i sünnet dışı. Ben de hapisteydim. Bizim dergide bile çıkmış. Bu sefer Efendi Hazretleri mübarek haber almış, çağırmış o zamanki yöneten adamı. Sonra da o da sapıttı. Çağırmış onu, sen ne bunu koyuyorsun demiş bu yazıya. Ehl-i sünnete göre eşyanın hakikati sabittir. Yani bu duvar var. Ben burada konuşuyorum. Bu rüya değil. Şey, Söfestaiye diye bir mezhep var. Hepsi rüyadır diyor. Niye öyle diyor biliyor musun? İstediği naneyi yiyecek, mahşerde de rüyadaydım diyecek. Söfestaiye olur mu? Ehl-i sünnete, gâle ehl-i sünnete hakâkul eşyâ-i sâbitetür. Eşyanın hakikati sabittir. Hoş. Sen zina yapıyorsan canlı canlı yaptın. Merak etme, rüyada yapmadın. Rüyada yapsan günah yok zaten. Ha şimdi mesele itikadi mesele. Bizim dergide bile kaçtı ya. Hapisteydik. Ya Efendi Hazretleri devreye girmiş, çağırmış adamları. Nereden aldınız bu Süfestaiye sapık mezhebini buyurmuş ya? Yani olabilir. Ha buna inanan, böyle şeylere inanan, şirke inanan müşrik olur, bidata inanan mübtedi olur, bidatçı olur, durumuna göre olur. Biz bunlarda bir esneme yaptığımız yok.
E hocam Fadıl'a ne oldu? Siz o kadar samimiyken ne oldu? Yani bu kadar siz ona iyilik yapmışken yani bunları niye geri
E şimdi onu ben bilmiyorum. O herkes kendine yakışanı yapar.
Bu kadar iyiliğiniz varken.
Velakin burası itikadi konudur bir. Fethullah Hoca meselesi. Ben hapisteyken de yazdığım mektupta burada okunmadı mı? Okunmadı mı yazılan? Ne kadar oldu? Bir buçuk sene. Ne oldu? Ne değişti? Yazmadı mı size? Biz Hoca Efendi'ye Fethullah diye hitap edemeyiz. Biz Mahmud Efendi Hazretleri'ne mensubuz. Biz Efendi'den duyduk ki birisi Fethullah dedi, Efendi orada dedi ki ikaz etti, Hoca Efendi söyle. Ehli sünnet alimlerden okumuştur, kendisine hüsnü zannımız vardır. Ve biz manevi tarafları o kadar bilemeyiz. Biz Mahmud Efendi Hazretlerine bağlıyız, ipsiz sapsız gezmiyoruz. Şeyhimiz oradadır. O zat hakkındaki de beyanları bu yöndedir. Şimdi hal böyleyken de terbiyesizlik yapıp Fethullah falan dememiz caiz değildir. Efendiden ne gördükse biz öyle hareket ederiz. Ama bir insanın yanlış olur, ehl-i sünnete muhalif olur, şudur budur, efendim cevap verilir, reddiye yapılır ama o ayrı bir şey, hakaret ayrı bir şey. Şimdi benim sözlerimde değişiklik varmış, tornistanmış, tavizmiş. Yok efendim, en şiddetli reddiyeleri yaptığım dönemlere gidelim.
Meydan okuduğum dönemlere gidelim. Ben deliyim dediğim, hani ne yaparsanız yapın dediğim dönemlere gidelim. Efendim, Beyaz T V'deki Rasim Ozan Kütahyalı programını açın. Efendim, e, Habertürk'teki o sansürsüz programını açın. Yine o program, Yiğit Bulut'un programı. Beyanlarım aynıdır. Hoca Efendi ehl-i sünnettir, zahittir, dünyadan soğuktur. Kendi itikadı hakkında bizim hüsnü zannımız vardır. Biz Hoca Efendi. Ama yayın organında bir yanlış çıkar, cevap verilir. Orada bir yazar, bizim gazetede bir yazı yazar, cevap verdik. Hepsini yaptık, kitaplarını yazdık. Biz o zaman da Hoca Efendi hakkındaki sözümüz bu zamanda aynıdır. Kayıtlar ortadadır. Kayıtlar ortadadır. Kayıtları konuşturursak her şey meydana çıkar. Lüzum yok. Siz bana inanan adamsınız. Bir de çoğunuz internet kullanıcısısınız, araştırabilirsiniz. Ben size söylüyorum. Şahsı hakkındaki şey. Ama e, kurumlar, kurumsallıklar, dünya çapında e, artmalar, şeyler. Yani ben onu bilemem ki kim ne demiş, ne yemiş. Kendi şahsı hakkındaki tanıdığımız kadarıyla. Biz bunu söyledik. O da hapis sürecinde ilgilenmesi, etmesi, araması, mektup göndermesi, şey etmesi bizi duygulandırdı dedik o zaman da biliyorsunuz. Çünkü zor duruma düştük. Çünkü bizim de e, efendim çevremizde de sıkıntılar hasıl oldu. Cemaat içi de bize biraz sahip çıkılmadı gibi. Efendi Hazretlerimiz Allah razı olsun başımızdan eksik etmesin. Ta o vaziyette kalktı. E, cezaevine geldi. O vaziyette de cezaevine geldi. Ama birçok hoca efendi gelmedi ya. Efendi geldi gelmedi. Ona bile dediler ki arabayı gönderdi de içinde kendi yoktu dediler. Ben ne dedim? Sadece arabayı gönderseydi arabası bile yetmez miydi? Yani sana arabasını gönderdi mi? Sana ne gönderdi? Bana arabasını gönderdi. Halbuki kendisi geldi canım. Söfestaiye mezhebinden değiliz, rüyada değiliz. Gördük yani. Öptük yani. E şimdi hak meydandadır. Onun için böyle bende bir taviz, tornistan, dönme, mönme durumu söz konusu değildir. Ehl-i sünnet üzere sabit durmaya çalışıyoruz. Bu da e, ikinci bir husustur. E, bunu ben beyan etmeyi zaruri ve lüzumlu görmekteyim. Çünkü yani öyle dedi, böyle dedi. E şimdi televizyona çıktı. Ne konuştu? Ne konuşursan konuş, oraya niye çıktı? Ya ne konuşursan konuş olmaz ki. Ne konuştuğuna bakacaksın. otuz yedi dakika. Siz otuz yedi dakikayı dinlemezseniz kesintilerle hiçbir şey anlayamazsınız. otuz yedi dakikanın tümü insicam içinde devam etmiştir. Ayet-i kerimeler, sebebi nüzulleri, hadis-i şerifler, sebebi vurudleri hepsi beyan edilmiştir. Benim buradaki sıkıntım nedir? Ben ümmet arasında ihtilaf çıkmasın, Çünkü bu konular ayete hadise dayalı ehl-i sünnet itikadı konuları değil. Dolayısıyla bu gibi konularda dayanışma bozulmasın, sulh ve ıslah olsun. Müslümanların düşmesini bekleyen çok kafirler ve Şiiler etrafımızı sarmış vaziyette. Türkiye'de efendim bu hiç birbirimize girmeyelim gibi bir birleşelim, efendim sırt çevirmeyelim, düşman olmayalım falan falan. Konuşmanın içeriği bundan ibaret. Gelelim başka bir itham. Bu yazıyı demiyorum. Yani diğer konulara geçiyorum. E, cemaattan falan bağlı. Sen kız erkek okuyan, e, kız erkek karma yerlere fetva verdin. Haşa ve kella subhaneke hâlâ buhtanun azîm. Vallahi büyük iftiradır. Vallahi büyük iftiradır. Hangi hoca cesaret etmiştir kadın erkek çalışması caiz değil deme? Biz beş seneden sonra sekiz seneye karşı çıktık da hapislere düşmedik mi? yirmi sekiz Şubat'ın en büyük mağduru ben değil miyim ya? sekiz seneye çıkartıldı. E sekiz seneye çıkartıldı hafızlık bitirilmek için, Arapça bitirilmek için. E şimdi zaten on iki seneye çıkartıldı. Burada da en üst seviyede emri bil marufumu yapmışım. Allah peygamber şahittir ki yapmışım. Allah peygamber, ben burada demedim mi bu çıkmasın? Ne yapayım kardeşim? Ben mi kanun yapıcıyım? Ben mi? Ben vaazcıyım. Ben bir şey yapamam. Kayıtlar ortadadır. Bizim fıkhımız geleneksel fıkıhtır. Ben o konuşmamda da ne diyorum? Ben ve camiamız, İsmail Ağa camiamız, okullar meselesinden uzağız. Orada konuşmamda var. Dinle bakalım yoksa. O zaman konuş. Okullar meselesi bize uymaz. Çünkü bizim fıkıh kitabımızda yedi yaşından sonra erkeğin kıza Kur'an öğretmesi bile caiz değildir. Erkeğin kıza yedi yaşından sonra Kur'an öğretmesi bile, Kur'an öğretmesi caiz değildir. Matematik öğretmesi caiz olur. yedi yaşından. Bu fıkıh meselesidir. Peki okullar, Efendi Hazretlerimin fetvasını ilan ediyorum tek. Efendi Hazretleri buyurdu. Biz okula karşı değiliz. Kız erkek ayrılması lazım. Yetmez. Kızlar olursa da erkek öğretmen gelirse yine olmaz. Kadın, e, hepsi kadın olacak, erkek sinek bile kademe mademe hiçbir şey, süpürgeci çaycı erkek olmaması lazım. Fetva bu mu? Budur. Yetmez. Kitapların içeriğindeki yalanların çıkartılması, Efendinin sözüdür. Kitapların içindeki yalanların çıkartması lazım. Dolu yalan var.
Yani şimdi bilmiyorum programı. Biz okurken vardı çocukken, beşe giderken. Sultanahmet'e, Sultanahmet cennet mekana Kızıl Sultan diyorsun. Sen Sultanahmet gibi evliyaya nasıl Kızıl Sultan der? Vahdettin'e vatan haini diyorsun. Ecevit bile ölmeden dedi ki vatan haini değildi dedi ya. E sen kitaba bunu yazıyorsun. E Osmanlı'ya sövüyorsun, sövdürüyorsun. Ondan sonra eskiden öyleydi. Ben çocukken okuyan bir çarşaflı kadın üstüne çarpı. O açık bir kadın, o efendim modern. E, sarıklı cübbeliye çarpı. E bunlar böyleydi yani. Biz bilmiyorum şimdi durum nedir. Dolayısıyla okullardaki kitapların da İslam'a uygun ve yalanlardan hali olması şarttır. Aksi takdirde bizim buna fetva vermemiz, okulları söylüyorum, normal mektepleri, caiz dememiz caiz değildir. Biz aynı görüşte duruyoruz. Ama bir devlet ve kanun mecburiyeti olduğu zaman da bizim kanunları e, bozacak, değiştirecek gücümüz yoktur. Allah kuluna ne kadar yükler? La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Gücü kadar yükler. Benim kadar gücü yettiğini yapan bir hocada olduğunu da tahmin etmiyorum. O kadar riskleri göze aldım, o kadar hakkı hakikatleri söyledim, o kadar zindanlarda yattım ve çıktım. Şimdi bana birileri dik dur diyor. Sen karınla yatağında yatarken ben yirmi beş ay, otuz ay hapislerde demirlerin üzerinde süründüm. Bana dik dur demesi için adamın kendini bir defa ayağa kalkması lazım. Sen yatar yerden bana dik dur diyemezsin. Yani başka adamları söylüyor. Fadıl abi hakkında konuşmuyorum. Yanlış anlamayın. Bu başka bir arkadaşlar söylüyor bana. Ya taviz veriyorsun, fetva işi söylüyor. Fadıl abi zaten o yazıda böyle bir şey yok. O yazıda böyle bir şey yok yani. Birbirine karıştırmayın konuları bak. Bu diğer arkadaşlar sen kız erkek okumasına fetva verdin diyor bana. Nerede fetva verdin ya?
Hayır, asla vermediniz.
Ya kardeşim konuşmam otuz yedi dakika. Sen konuşmanın tümünü dinlemeden bana bunu diyemezsin. Gidin otuz yedi dakika dinleyin. Camiamızın ve bizim okullarla alakamız olmadığını söylüyorum. Keşke tefsir hadis okusalar medreseye gelseler. Aliyül ala olur diyorum. Ama terörist olacağına, tinerist olacağına meselesine gelince, tamam mı? Orada öyle bir mukayese vardır. Bundan dolayı da ben diyorum ki başımızdaki yöneticiler, ayet hadis bilen adamlar, aklı selim insanlar, istişare bilen adamlar hata yapmazlar diyorum. Dolayısıyla burada kimseye efendim e, rencide edecek bir durum yok. Fetebeyyenu diyorum, araştırın diyorum, mesele belli değil diyorum. Araştırma neticesinde çıkar meydana diyorum. Bu şekilde bir konuşma yapılmıştır. Bu konuşmanın e, ben vatana millete bir zararlı yönünü Görmüyorum. Efendi Hazretleri'ne diyordum, soruyordum, şuraya çağırıyorlar çıkayım, buraya çağırıyorlar çıkayım. Efendi Hazretleri buyurdu ki bana, Ahmet, e, bundan sonra bana nereye çıkacağını sormana gerek yok. Sen kendin karar ver, istediğin yere çıkabilirsin. Her şeyi sorma buyurdu. Yani koca mürşidimizden de e, aklıma güvendiği için, e, emanetime güvenilirliğimi kabul ettiği için herhalde. E zaten kendi adına tefsir yazdırmış, ismini koydurtmuş. Yani buyurmuştu ki sen bu işleri biliyorsun artık. Her seferinde de bana sormana hacet yoktur diye de böyle de bir genel izin vermiş olduğu bir zat, yani kişi. E, dolayısıyla e, burada e, bir hürriyet alanım vardır, bir özgürlük alanım vardır. Buna göre bazı efendim düşüncelerim vardır. E, ben de e, elli yaşına yaklaştım, hepten çoluk çocuk sayılmam. Çok tecrübeler geçirdim, çok olaylar yaşadım. Hala başımda dünya kadar sıkıntılar vardır. Dolayısıyla bunların tümünü değerlendirdiğiniz zaman efendim ben burada bir hata yaptığımı düşünmüyorum. Ama birisi hata yaptığımı düşünme hakkına sahiptir. E sahiptir. Dolayısıyla o hakkı da o kullanabilir. Ama ve lakin tabii ki burada e, görüşmek lazım, selamlaşmak lazım. Yani bir düşmanlık ifadeleriyle e, kelamları bitirmek uygun değildir. E, işte, düşmanımın dostu benim de düşmanımdır şeklinde bir düşmanlık, adavet, kin, nefret ve adavet ifadeleri İslam'da yoktur. Efendim, Allah'ıma kul, Peygamberime ümmet ve itikadı ehl-i sünnet olduğu sürece bize düşmanlık ilan edenlere biz yine dostluk ilanımızı sürdürüyoruz. Yine bizim abimiz kabul ediyoruz. Hacı abi diyoruz. Yine biz hacı abi diyoruz. Bizim için bir sorun yoktur. İlişkiyi kestik, kesebilir. Ben zaten onun işçisi değildim. İşçisi değilim ki. İlişkiyi kestiyse kesebilir. E ben de işçi değilim, aşçı değilim. Ben de burada kendime göre konuşan biriyim. El rizku alallah. Arabasız kalabilirim, şusuz kalabilirim, busuz kalabilirim. Benim zorluklarım olabilir. Rızık Allah'a aittir. Rızık Allah'a aittir. Hocalar zengin olmadan ölmez. Ee, efendim, onun için siz beni bırakmayın. Ben bir gün zengin olursam hepinizi yedireceğim. Ee, İmam-ı Azam'a dediler ki e, İmam Ebu Yusuf öldü dediler. İmam-ı Azam dedi ki ölmedi dedi. Allah Allah dediler yani ölmek ölmemek gayb, ecel gayba girer. İmam-ı Azam nereden bilir? Dedi ki hadis-i şerifte vaat vardır. Hocalar zengin olmadan ölmez dedi. Onun için baktılar hakikaten haber yalan çıktı. Ebu Yusuf sağmış. Ondan sonra kadı oldu. Harun Reşid'in baş adamı oldu. Kral oldu Ebu Yusuf ya.
Dolayısıyla biz bize iyilik edenlere teşekkür ederiz. Efendim, Müslümanların yatırımı olan yerlerin yaşaması için dua ederiz. Müslümanların yatırımlarının zayi olmaması için Allah'a yalvarıyoruz. Efendim, ama bizim şahsi bir desteğimiz varsa, tabii artık bu noktada e, bir taraf kestikten sonra bizim bir daha efendim yok kesmeyelim demek gibi de bir lüksümüz yoktur. Kesilen kesilmiştir. E, burada sizin takdiriniz önemlidir. Böyle e, olması e, uygun olmuş mudur bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Yani bu onları biz yapmadık ama biz hiçbir zaman başlayan taraf olmadık ve bundan sonra da olmayız. Hiçbir konuda başlayan taraf olmayacağımıza söz veriyorum. Ama yeni bir konular çıkarsa, itham olur, iftira olur, Allah muhafaza, o vakit cevap hakkı doğar, cevap hakkı doğar, inşallah olmaz. İnşallah bu konu gündemden düşer. Efendim, yarın akşam da televizyonda dedim, sakın bu konuları sormayacaksınız. O şartı koşarak çıkıyorum. Yarına kadar da yine heyecanlanmayın. Ya çok heyecanlısınız ya. Heyecanlanmayın, sakin olun. Hiç bu konular televizyona, gündeme de gelmeyeceğine de söz veriyorum inşallah. O bizim abimizdir, abimiz olarak kalacaktır. Allah Teala Müslümanların işlerini rast getirsin. Allah Teala herkese ehl-i sünnette hizmetçi eylesin. Biz duacıyız ama e, bu fiili bir destek mahiyetindeki şeyler kesilmiş olduğu e, zuhur etmiştir. E şimdi durum bundan ibarettir. Efendim, anladınız mı meseleyi? Ancak mühim olan fıkıh meseleleri, birkaç meseleye cevap verdim. E bu da dini bir meseleydi. Yani sadece o mesele değil, içeriğinde başka şey de var. Çünkü çıktın ne dedin? Yani kız erkek karışımına destek verdim, bu yalan olur bana. Onlara da cevap verdim inşallah Rahman. Şimdi artık Hacı abi yok. Ne yapacağız? He? Allah'tan sonra? Allah'tan sonra siz varsınız.